Evet arkadaşlar, bugün daha önce penis protezi takmış ancak kalınlığından memnun olmayan bir hastamız için
Hardrock Sandwiches tekniği ile biz hastaya kalıcı bir grefle kalınlaştırma sağlayacağız. Andro Expertise'ın diğer androloji kliniklerinden ana farkları da burada açığa çıkıyor. Bakalım işlemi nasıl yapıyoruz? Ameliyathaneden de detaylar verelim. Evet arkadaşlar, ameliyatın bu aşamasında sandviç tekniğine uygun şekilde doktor arkadaşımız grefti hazırlıyor. Gelin şöyle bir yakından bakalım. Bunlar damar cerrahisinde kullanılan greftler arasında da hastanın kanından yaptığımız doku mühendisliği tabakası var.
bu tekniğin adı Hardrock Sandwich Teknik. Bunun yapımı, geliştirilmesi aşamasında olan üç hekimi görüyorsunuz şu anda. Şimdi arkadaşımız o sandviçi hazırlıyor. Membran iki tabakanın arasına yerleştiriliyor ve birazdan açmış olduğumuz penisin etrafına sarılacak.
Evet arkadaşlar, bir vakanın daha sonuna geldik. Bu vakamızda daha önce penis protezi takılmış ve kalınlığından memnun olmayan bir hastamızdı. Bu kalınlığını kalıcı tutopeç arasına plazma jel membran koyarak kalıcı bir kalınlık sağladık. Hastanın daha önce protez şişirildiğinde kalınlığı yaklaşık dokuz santimetre iken ameliyattan sonra yaklaşık on bir buçuk santimetre idi. Hatta on iki santimetre, yaklaşık iki buçuk üç santimetre bir kalınlık elde ettik. Ne diyorsun Doğukan?
Bu kalınlık çevre uzunluğundan bahsediyoruz arkadaşlar. Mezura ile penisi ölçtüğümüzdeki uzunluğu biz anlatmaya çalışıyoruz.
Çapından bahsetmiyoruz.
Vallahi eline sağlık. Mükemmel oldu.